Fil Hamdi nasıl yakalandı? Yazan Aziz Nesin. Mikrofonda ben Berna Ayna. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden bütün taşra vilayetleri emniyet müdürlüklerine şu telgraf çekilmişti. 35 yaşında, uzun boylu, 200 kilo ağırlığında, kumral, 3 dişi eksik, üst çenede bir azı dişi dolgulu, alt sol köpek dişi altın kaplama. Çizgili kahverengi elbiseli, saçları oldukça dökülmüş, ablak çehreli, kahverengi gözlü, Fil Hamdi adında azılı sabıkalı bir dolandırıcı, 3 gün 3 gece içinde oturdukları nöbet kulübesini büyük dikkatle bekledikleri için uykusuz kalan iki polis memurumuzun yolda giderlerken uyuklamalarını fırsat bilerek ellerinden kaçmıştır. Yaptığımız tahkikat, takibat ve tetkikat sonunda Fil Hamdi'nin kaçtığı kesin olarak anlaşılmıştır. Vilayetimiz ve vilayetinizdeki kaza karakollarından birine uğradığı veya bir polis memuruna yol, adres sorduğu takdirde kendisine lütfen merakla yolunu beklediğimizi, bizi daha fazla intizarda bırakmayarak münasip, boş bir zamanında İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne gelerek teslim olmasını rica ettiğimizi söyleyin. Azılı sabıkalı Fil Hamdi'nin fotoğrafı ilişiktir. Taşra vilayetlerinden birinin istasyonunda iki polis memuru konuşuyor. Ramazan kardeşim, şu salep içen herif mutlaka Fil Hamdi. Benziyor. Resmi çıkar bakalım. O değil be Ramazan. O senin resmin. Bayramda çektirdim. Nasıl? İyi ama acık gülseydin be. Şu Fil Hamdi'nin resmini bul hadi. Ramazan cebinden bir sürü resim çıkarır, karıştırır. Aa, bu oğlanın resmi. Bu askerlik hatırası. Bu kimdi be Mahmut? Ha, o mu? Şey olacak. Hani şu eroin kaçakçısı Duman Ali var ya. He. Bu da otel faresi Suphi. Resimler birbirine karışmış. Bul şu fili be Ramazan. Mahmut'la Ramazan resimleri karıştırırlar. Fil Hamdi'nin resmini ararlar. Çabuk ol Mahmut. Herif salebi içti kaçacak. Bak nasıl bakıyor etrafına. Buldum. Şu resim olacak. Tamam tamam, ta kendisi. Şüphelendikleri adamın yanına giderler. Hemşerim, şöyle dursana.
Bir resime bir adamın yüzüne bakarlar. E bir de yan dur bakayım. Aa, benzemiyor be Ramazan. E bir kere de komiser bey görsün Mahmut. Belki o benzetir. Hemşerim hadi yürü. Karakola kadar gideceksin. Başka bir taşra vilayetinin pazar yerinde iki memur konuşuyor. Ayıp oldu be Şükrü kardeşim. Akşama kadar fır dolandık. Şu Fil Hamdi'yi yakalayamadık. Şu adam olmasın? E belki de odur, soralım. Adamın yanına giderler. Bayım, senin adın ne? Mustafa. Birbirinin kulağına Mustafa diyor. Hamdi diyecek değil ya, adını saklıyor. E, aklı sıra bizi kandıracak. Bayım biraz gelir misin? Bir taşra vilayetinin kahvesinde iki memur konuşuyor. Dün ben 3 tane Fil Hamdi yakaladım. Komiser hiçbirini beğenmedi. Şu bizim komiser de amma müşkül pesent ya. Şşt, yavaş konuş, çaktırma. Şu çay içen adama yan gözle bir bak. O be, ta kendisi. Ama gelen evrakta şişman diye yazıyordu. Bu zayıf, iskelet gibi herif. E zayıflamıştır birader. Kaçak gezmek kolay mı? He öyle ya. Ama bu esmer. Fil Hamdi kumralmış. Daha da bayırda gezmekten rengi atmıştır adamın. Haklısın. Yalnız birader bunun sık siyah saçları var. Evrakta Fil Hamdi'nin saçları dökülmüş diye yazıyordu. E artık o kadarcık da olur ya. Herif tanınmamak için belki peruk takmıştır. E ne duruyoruz, yakalayalım o halde. Adama yaklaşırlar. Adın ne senin? Hamdi. Birbirlerine manalı manalı bakıp gülerler. Yürü bakalım karakola hadi. E ne var, ne oldu? Fazla sorma hadi. Karakolda öğrenirsin. Bir taşra vilayetinin bütün taşra vilayetlerinde olduğu gibi bir iki kilometrelik asfaltı üzerinde iki polis yoldan geçen bir adamı yakalarlar. Aç ağzını. Ağzımda bir şey yok ki benim. Madem bir şey yok açarsın. Adam ağzını açar. İkisi birden adamın dişlerine bakarlar. Polisin biri öbürüne sorar. Baksana şu evraka, kaç dişi yoktu? Öbürü evrakı okur. 3 dişi eksik, üst çenede bir azı dişi dolgulu, alt sol çenede köpek dişi altın kaplama. Polis memuru adamın dişlerini sayar. 1, 2, 3, 4. Oynama be, şaşırttın. 1, 2, 3, 4, 5, 20. 24 dişi var bunun. 24 mü? Kaç tane eksik? Senin kaç dişin eksik biliyor musun? 8. Çektirmiştir ne bileyim. Delilleri ortadan kaldırmak için dişlerini çektirmiştir belki. Benim dişlerim takmadır. Ağzımda hiç kendi dişim yok ki. Hatta 4 tanesi de mısır yerken kırıldı. Evrakta takma olup olmadığını yazıyor muydu? Bir daha bakalım.
Yazmıyor ya. Unutmuşlardır onu. Bu canım bu. Ta kendisi. Köpek dişine baksana, altın kaplama. Bayım, gel bizimle. Nereye? Karakola, yürü hadi. Taşra vilayetleri Emniyet Müdürlüklerinden İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne günde yüzlerce telgraf geliyordu. Falan falan tarihli filan filan sayılı telgrafa cevaptır. Vilayetimiz dahilinde 14 tane çizgili kahverengi elbiseli, 8 tane köpek dişi altın kaplamalı olmak üzere 14 fil hamdi yakalanmıştır. Bu miktarın isteğe yeter olup olmadığının araştırmaya devam edip etmeyeceğimizin emir buyurulmasını saygıyla rica ederim. Falan falan tarihli filan filan sayılı yüksek telgrafınıza cevaptır. Vilayetimiz dahilinde 180 kilo ile 220 kilo arasında iki düzine fil hamdi yakalanmış olup, aradaki kilo farkının kantarların ayarsızlığından ileri geldiğini, hepsinin de gözlerinin kahverengi olduğunu, fil hamdi olduklarında en ufak bir şüpheye yer kalmadığını, yakalanan fil hamdiler sevk edilmiş olup gözden kaçmış olanlar varsa onların da büyük dikkatle arandığını ve peyderpey sevk edileceğini saygıyla arz ederim. İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nden Taşra Emniyet Müdürlüklerine gönderilen telgraf. Koyacak bütün yerler dolmuş olduğundan şimdilik eldeki fil hamdiler yeter görülmüştür. İkinci bir emre kadar fil hamdilerin yakalanmasına ve aranmasına ara verilmesini teşekkürlerimle rica ederim. Not: Firar eden fil hamdi yakalanmıştır.